Rüyada tay görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Tay görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada tay görmek. Rüyada tay görmek, hedeflerinize mücadeleler verdikten sonra ulaşacağınız anlamını taşır. Başarıya çalışarak erişeceksiniz. Rüyada tay görmek, müjde ve uğurla yorumlanır. Rüyanızda evinize bir tay aldığınızı görmek, evinize beğeneceğiniz güzel bir hediyenin geleceğine. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.